Bir de canımızı yakan bir olay yaşandı. İstanbul'da dört kişilik böcek ailesi bir otelin, artık yüzde doksan dokuz ihtimalle otel sorumlu, bir otelin yapmış olduğu yanlış ilaçlama dolayısıyla hayatını kaybetti. Üç ferdini defnetmiştik. Son ferdi Servet Böcek de yine hayatını kaybettikten sonra defnedildi Bolvadin'de. Bu konuyu duyduğunuzda sosyal medya hesabınızdan siz de bir açıklama yaptınız, bir video paylaştınız. Bu acı olaya dair hem de seçim bölgeniz burası, neler söylersiniz?
Ben o olayı daha çabuk duymamın sebebini söyleyeyim. Olayın olduğunda Böcek ailesinin babası bizim bir il yönetimi üyemizin kuzeni olurmuş.
Ömer Yılmaz Bey'in.
Olayın Ömer Yılmaz Bey'in kuzeni olduğu için olay olur olmaz bana intikal etti ve başından sonuna kadar da takip ettik. Bilgi sahibiyiz. Cenazelerin gelmesi, işte hastanelerde ailenin İstanbul'a gelmesinde Cumhuriyet Savcılığında dosyasına kadar da ta- halen takip ediyoruz. Benim İstanbul'daki avukat arkadaşlarım takip ediyor. Şu ana kadar ben bununla ilgili bir de Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne araştırma önergesi de verdim. Şimdi bu ülkede bakın gün geçmiyor ki yediğinden zehirlenen, yolda giderken başına bir şey düşen, denetimsizlikten veya işte otelde yatarken yangında ölen insanımız olmasın. Bir devletin görevi nedir? Devletin görevi bunların denetimini yapmak. Bu tür şeylere müsaade etmemek. Şimdi ben bu konuda yaptığım araştırmada şuna ulaştım. O ilaç sadece ruhsata bağlıymış. Yani o ilacı yapması gereken, satma, satabilecekler ruhsatı alması gerekiyormuş. Uygulayıcının da ruhsat olması gerekiyormuş. Tabii tam da aydınlanmadı. Savcılık soruşturması yapıyor ama sonuçta ben bir e, milletvekili olarak şuna eminim. Sonuçta denetimsizliğe ve de başıboşluktan kaynaklanan bir ihmal olacağına eminim. Bu sebeple dört canımızı yitirdik. Afyonkarahisar olması tabii biraz daha şey yaptı. İlgilendik. Hepsine Allah'tan rahmet diliyorum. Bu konuda önümüzdeki haftada inşallah mecliste bir, bir görüşme olacak. Araştırma komisyonu kurulmasını istedik. İnşallah bizim Afyonkarahisarlı milletvekillerimiz başta olmak üzere tüm partilerin vekilleri destekler de bir araştırma komisyonu kurup ülkemizdeki bu konudaki eksiklikler tespit edilir. Yerine tespit edilir. Hükümet de bu eksikleri gidermek için gereğini yapar diyor.